Bugün sizlerle beraber en güzel Captive Redux'u çekiyorum. Vallahi Captive Redux oynuyoruz. Evet, şimdi giriyorum. Join dedim. Hadi gelin gelin. Gel. Gel kanka. Son bir kişi gelsin. Hazıra bastım ben. Gelin bakalım. Ya ama çıkmasınız. Hadi kanka. Hepiniz hazıra basın. Ya ama çıkıyorsunuz. Evet, bak bu kişi hemen hazıra basın. Sen de hazıra bas da oyuna başlayalım. Artık bir kişi hazıra basabilir mi? Heh. Asaf sen de hazıra bas da gidelim. Asaf hazıra bas. Asaf hazır. Heh. Başlıyor. Oyun başlıyor. Çok güzel. Uy. Tamam, başladık. Şimdi harita oylamaya geçiyoruz. Tamam. Hemen harita oylamaya geçelim. Geçelim çabuk harita oylamaya. Geçtik. Benim oyun Station Station'a. Tamam, benim de oyun tren istasyonuna. Gelin gelin gelin. Ne zaman başlayacak oyun? Heh, başladı. You are a survivor. Tamam, survivors. Uy. Şimdi kurt adamdan kaçıyoruz. Bu oyun kurta benzetildi. Tamam. Bilgisayar bulduk. Asaf yakalanmış. Asaf yakalandı. Ah, Asaf yakalandı. Birisi Asaf'ı yakalamış. Geliyorum Asaf. Asaf kurtuldu. Ben gidiyorum. Birisi Asaf kurtardı. Neyse. Aha, Emin yakalandı. Uf, yanlışlıkla girdim. Bu ne be? Oyunu bile anlayamadım. Neyse, inşallah gelmesin kurt adam. Hadi doğru düzgün ekle. Durdurduk.
Lan. Gitmeden yanlış tuşa bastım. Sakın gelme. Asaf gidiyor. Çabuk bir tane bilgisayar halledelim. Oy, doğru tutturdum. Yes, bitti. Birinci bilgisayar bitti. Emir gitti. Tamam, Emir'i kurtarmayacağım. Emir Frozen. Ben bilgisayarı bitireceğim. Amanı. Amanı geliyor. Geliyor. Allah, şarjım bitti. Lan şarj bitti. Evet. Ay, şarj bitti. Neyse. Devam devam. Ekle şu bilgisayarı, ekle. Sen nereden çıktın? Aa, sen nereden çıktın? Kaydın sonuna gelmiştir. Umarım Captive'in yeni güncellemesine devamı gelecektir. Captive'in devamı gelecektir. Bugün size ön incelemesini yaptım. Oyun bitti. Görüşürüz. Bay bay.